Şu anda hepimiz, yani neredeyse hepimiz çok iyi biliyoruzdur sanırım. Biri arar, sorar, neredesin?
Ve cevap hazır.
Aynen, cevap otomatik, yoldayım. <laughs> Ama dürüst olalım, o sırada belki daha kahve yeni bitmiş, pijamalarla oturuyoruzdur.
Ya da hangi çorabın tekini bulamadığımıza kafayı takmışızdır.
<laughs> Evet, çok tanıdık bir an.
İşte bugün bize gelen şu Yoldayım Yalanı Zamanla Savaşımız metni var elimizde. Ona biraz yakından bakacağız.
Hı hı.
Yani amacımız bu çok yaygın, hani masum gibi görünen beyaz yalanı biraz anlamak. Neden yapıyoruz bunu sürekli?
Bence bu yoldayım demenin cazibesi biraz şeyden geliyor, belirsizliğinden. Güvenli bir alan yaratıyor sanki.
Nasıl yani?
Yani ne tam yalan söylüyorsun ne de tam doğruyu. Karşı tarafa hareket halindeyim imajı veriyorsun, kendine de birkaç dakika belki daha fazla zaman tanıyorsun.
O anlık kurtarıcı gibi yani. Aynen. O saatin tiktaklarıyla bizim o bitmek bilmeyen hazırlanma sürecimiz arasındaki gerilimi bir nebze alıyor sanki.
Metindeki örnek çok iyiydi yalnız. Saat 13.15'te buluşma var diyelim.
Evet.
Ama saat 13.10, sen daha duştasın. Oluyor yani bunlar.
Hem de nasıl?
Sonra 13.17 olmuş. Dolabın önünde o klasik soru. Ne giysem şimdi?
O kriz anı, evet.
Derken 13.22 ve iç ses diyor ki, aman zaten geç kaldım boş ver, bari rahat olayım.
Kendini rahatlatma modu.
Ve tabii ki 13.25'te o meşhur mesaj, çıktım şimdi geliyorum gülücükle beraber. Bu sürekli yetişirim ya hali. Nedir bu? Fazla mı iyimseriz zaman konusunda?
Yani bence ikisi de var. Hem bir iyimserlik, zamanı kontrol edebileceğimize dair bir belki de yanılgı, hem de modern hayatın getirdiği bir planlama ya da plansızlık mı desem zorluğu.
Evet.
Kaynakta da güzel değinmiş, erken gitmenin somut bir ödülü yok gibi algılanıyor genelde. Kimse, "Aa 5 dakika erken geldin, bravo" demiyor.
Doğru, madalya takan yok.
Ama geç kalırsan bahanen çok. Trafik vardı, uyuyakalmışım, anahtarımı bulamadım, o oldu bu oldu. Sorumluluğu biraz dağıtıyoruz sanki.
Peki ama erken gitmenin o hani strese girmeme, sakin olma hali, o bir ödül değil mi aslında?
İşte o içsel bir ödül. Ama galiba o anki dürtüler, hani biraz daha, 5 dakika daha isteği, o uzun vadeli huzurdan daha ağır basıyor çoğu zaman.
Tam da burada galiba o içsel çatışma başlıyor, değil mi? Kaynaktaki şu cümle çok tanıdık geldi bana. Keşke 10 dakika önce çıksaydım.
Ah evet, o pişmanlık. Bir saniyeyle kaçan otobüsler, kırmızı ışıkta beklerken artan stres.
Asıl olay içeride kopuyor zaten.
Kendimizi nasıl rahatlatıyoruz peki?
Şey diyoruz, tamam geciktim ama çok değil ya da kesin onlar da tam vaktinde gelmemiştir. Kendimize küçük savunma kalkanları örüyoruz.
Vicdanla o anlık rahatlama isteği savaşıyor resmen.
Tam olarak bu. Bir iç savaş hali.
Peki karşı taraf, o mesajı alan kişi, onlar da genelde biliyor durumu, değil mi? Bu oyunun farkında yani.
Çoğunlukla evet, bir tür zımni anlaşma var sanki. Yoldayım dediğinde aslında birazdan çıkacağım demek olduğunu karşı tarafta tahmin ediyor olabilir. Bu da zamanla ilgili beklentilerimizi, toleransımızı değiştiriyor belki de.
Karşılıklı bir mış gibi yapma hali yani.
Biraz öyle. Ama daha derine bakarsak bu sürekli zamanı esnetme hali acaba genel olarak sözlerimize, taahhütlerimize ne kadar bağlı kaldığımızla ilgili daha büyük bir resmin parçası olabilir mi?
İlginç bir nokta. Yani sadece zamanla ilgili bir mesele değil belki de.
Yani. Yoksa sadece modern hayatın koşturmacası içinde kaçınılmaz bir yan etki mi bu? Onu da düşünmek lazım.
Yani özetle yoldayım demek sadece nerede olduğumuzu söylemek değil aslında. İçinde biraz umut var, biraz suçluluk, biraz pazarlık, biraz da o modern zaman telaşı. Hepsi bir arada.
Hı hı.
Dürüst olma isteğiyle o ekstra 5 dakika kazanma arzusu arasında kalıyoruz. Ve hepimiz biliyoruz ki o mesaj atıldığında muhtemelen kapıdan bayağı uzaktayızdır. Mutfakta falan olabiliriz hala.
Belki de bu insan olmanın o küçük, hani zararsız görünen kusurlarından sadece biri. Ama yine de şu soruyu sormak geliyor içimden.
Nedir?
Bu kadar masum görünen, bu kadar yaygın bir alışkanlık, farkında olmadan ilişkilerimizdeki güveni nasıl etkiliyor acaba? Sürekli esnetilen bu küçük zaman aralıkları, daha büyük konulardaki sözlerimize olan inancı da törpülüyor olabilir mi zamanla?
Hiç bu açıdan düşünmemiştim.
Ya da daha kişisel bir yerden soralım. Hayatınızdaki diğer yoldayım anları neler? Ertelediğiniz, başlamak için sürekli bahane bulduğunuz başka şeyler var mı? Belki bu küçük yalan sadece zamanla değil, kendimizle kurduğumuz ilişki hakkında da bir şeyler fısıldıyordur bize. Ne dersiniz?